Arapgir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin sergisi. Bir yıl boyunca bu işler yapıldı öğrenciler tarafından. Burada Arduino'lu devrelerimiz var. Ee, şöyle. Bu Bluetooth'la lamba kontrolü devremiz. Nerede Ramazan? Şunu hemen ayarla.
Burada hocam.
Lambayı çekelim.
Yaktım hocam.
Yakıyoruz.
Söndürüyoruz.
Söndürüyoruz. Nasıl yakıp söndürüyor bakalım.
Yakıyoruz.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Ee, turn on, turn off var.
Hiç gözükmüyor ya. Şu taraftan mı bakmam lazım? Heh, şurada gözüküyor. Bu böyle bir programı var.
Turn on var, turn off var.
Bunun detaylı devresi var zaten. Şurada kart geçiş sistemi var. R F I D okuyucumuz var burada. Okutalım. Okuttuğumuz kartlara göre L E D yanıyor.
Evet.
Yani kişiler tanınıyor. Burada güneş enerjili şarj devremiz var. Telefon şarjı. Ee, güneş panellerimiz var. Bir tane yükseltecimiz var. beş volta. sıfırdan beş volta. Burada, e, joystickli kamera yön kontrolümüz var.
Merdiven boşta aydınlatma devresi ya.
Şöyle. Sağ, sol, yukarı, aşağı falan filan. Öne bak. Sağa bak. Sola bak. Yukarı bak. Aşağı bak. Sağ ve yukarı bak. Sağ ve aşağı bak. Böyle dans et. Şu müziği kapatın diyorum. Kapatalım müziği. Telifle mi uğraşalım bir de ya? YouTube'a yükleyeceğim ben bunu. Evet.
Bu var.
Kablosuz güç transfer devresi. Ya git şunun şifresi şeyini çek ya. Fişini.
Fişini.
Şöyle alttan bakalım. Gördüğünüz gibi aradaki mesafe var. Burada, e, voltmetre devremiz var. Pırpır ediyor şimdi ama normalde pırpır etmez. Biz görmüyoruz. Telefondan öyle görüyorsunuz. Burada başka ne devresi var? Şöyle polis çakarı devremiz var. Mikro denetleyicili on altı F altı yüz yirmi sekiz A'lı. Kırmızısı bayağı bir sönük yanıyor. Burada termometre devremiz var. Hassas termometre. Sensörümüzü tutalım. Arttığını görelim derecenin. Evet. Burada melodi devremiz var.
Çalıştırayım mı?
Kapı zili. Bas düğmesine. Tamam.
Kaymakam şey milletvekili.
Hocam elektrik gitti.
Çok süper. Elektrik gitmiş. Ee, burada da piyanomuz var. Ee, burada da gaz sensörü devremiz. Gazı aldığı zaman böyle ötüyor. Dijital saat devremiz. Buradan dakika ve saat ayarı yapabiliyoruz. Biraz sönük yanıyor ama yani gün ışığından. Burada havada yazı devremiz var. Siz hiç okuyamıyorsunuz. Kameradan çünkü. Başka burada bir şey yok. Ledli devrelerimiz var. Burada. Okulumuzun ismi. Sonra e, bayrak animasyon devremiz. Fenerbahçe animasyon devremiz on altı F seksen dört A'lı. Bu da onun programı. Mikro denetleyici Mikro C programı. Burada radyo vericimiz var. Burada da alıcımız var. yüz elli metre mesafeli.
Şurada gülmeyecek.
Şu anda çalışıyor mu? Burada on beş elli dört Q'lu amfi devremiz var. Sakın çalıştırma.
Çalıştırmıyorum.
Telifle uğraşamam. Galatasaray devresi yerlerde.
Aynı Galatasaray gibi.
Vallahi şampiyon mu oldu bunlar?
Hayır. Yok, olamaz.
Şampiyon da olamamışlar zaten. Burada kalp animasyon devremiz var. Harun, video çekiyorum ya. Elin gavuruna mı gitsin para? Onu mu istiyorsunuz yani? Kayan yazı devremiz. yüz üç yazıyor burada. Okul numaram. Zar devremiz. Butonumuz kırıldığı için şöyle basmaya çalışacağız. üçte durdu şansımıza. Animasyon devremiz, tabela. Bu devrelerin hepsini baskı devresini temel elektronik nokta info'dan bulabilirsiniz. Başka ne var burada gösterilecek? Tamam, başka da yok. Bu robot kolu devremiz. Kozalaklar falan filan. Bilgisayar bölümünün devresi bu. Telefonla kumanda ediliyor. Bu da Onur arkadaşımız. Çok güzel.
Şunu da bir kumanda edin de şuna da bakalım. Bu da çok stabil tank devremiz. Çok da güçlü. Sağ sol da yapıyor ama düz zemin gerekiyor. Aslan hocamıza teşekkür ediyoruz emeğinden dolayı.
Şey de
Çıkar bakayım şuraya.
Ver çıkar. Galiba şey gitti abi. Hepsini telefondan kontrol ediyoruz.
Ona denk getirin bence. Uuu, çok güzel. Geri insin. Çok güzel. Evet, şöyle çekelim bir de yanlamasına. Bunlar da bizim öğrenciler. Seneye on iki olacak bu üçü. Bu seneye aramızda olmayacak. on ikinci sınıf mezun. Ahmet Demirkan mıydı?
Gümüşkan hocam.
Ahmet Gümüşkan. Bilgisayar öğrencimiz.
Ali Osman.
Ali Osman, Abuzer ve Ramazan.
Güzel Cihat Savaş.
Elinize sağlık gençler.
Teşekkürler.